Ben gençken mızıka çalardım. Zamanla ilgimi kaybettim. Burada çok anlamlı gelmedi.
Bana en çok burada anlamlı geldi. Bir tane alsan unutmazsın.
Neyi unutmam?
Bakın arkadaşlar, dünyada taştan olmayan ve kimsenin senden alamayacağı bazı şeyler vardır. İçinden alamayacakları ve dokunamayacakları bazı şeyler. Asla dokunamazlar.
Ne hakkında?
Umut.
Diyelim ki önünüzde beş yüz gün var. Bu beş yüz günün herhangi birinde hayatınız kökten değişecek ve hayallerinize kavuşacaksınız. O gün belki yarın, belki bir yıl sonra gelecek ama kesinlikle gelecek. Peki yarın hayatınızın değişeceğini bilseydiniz bugün umutsuz olur muydunuz? Elbette hayır. İşte bu yüzden her gün umudunuzu kaybetmemelisiniz. Her gün hayallerinize ulaştığınızı hissetmelisiniz. Çünkü bu inanç sizi hedeflerinize götürecek gücü sağlayacaktır. Her sabah uyandığınızda bu size yeni bir şansın verildiği anlamına gelir. Her gün sizin için yeni bir başlangıçtır. Bugün çok yorgun ve umutsuz olabilirsiniz ama bu geçicidir. Yarın yeniden başlama fırsatınız var. Kendinize her gün yeniden başlamayı hatırlatın ve her yeni günde bu motivasyonla ilerleyin. Çünkü o özel günü kaçırmak istemezsiniz. İnsan hayatında inişler ve çıkışlar olması doğaldır. Bazen işler planlandığı gibi gitmez. Bazen de hayal kırıklıkları yaşarsınız. Ancak durumlar sizi hedeflerinizden uzaklaştırmamalı. Tam tersine her zorluk sizi daha güçlü kılmalı. Hayatınızda karşılaştığınız her engel sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştırır. Çünkü her engel sizi daha da olgunlaştırır, hedeflerinize ulaşma konusunda daha da kararlı yapar. Unutmayın ki büyük başarılar küçük adımlarla başlar. Her gün atacağınız küçük bir adım bile sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştırır. Bugün yapacağınız küçük bir değişiklik gelecekte büyük bir fark yaratabilir. Kendinize her gün bu küçük adımları atma fırsatı verin. Çünkü her yeni gün yeni bir umuttur. Belki bugün zorlayıcı, belki umut kırıcı ama her yeni gün yeni bir başlangıç ve yeni bir umut. Hayallerinizin gerçekleşeceği o günün hangi gün olduğunu bilemeyiz. Ama her sabah uyandığınızda o günün bugün olma ihtimali sizi motive etsin. Hayallerinizin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyin. Çünkü yarın hayatınızın dönüm noktası olmadığını bilemezsiniz. Başarıya ulaşmak için gerekli olan en önemli şey inançtır. Kendinize inanın, yeteneklerinize inanın, hayallerinize inanın. Kendinize olan inancınız sizi hedeflerinize ulaşma konusunda motive eder ve güçlendirir. Her gün o özel günün geleceği inancıyla yaşayın. Bugün pes etmek üzere olsanız bile unutmayın ki yarın her şey değişebilir. Kendinize inanın. Umudunuzu kaybetmeyin ve her gün yeniden başlayın. Hayatınızın en büyük değişimi belki de sadece bir gün uzağınızda.
Unutmayın, siz gücünüzün farkında olduğunuz sürece hayalleriniz her zaman elinizin altında olacak. Kendinize inanın, çünkü başarı sizsiniz.
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night. Yeah.